Konya'ya selamlar. Onur kardeşim, inşallah Bandırma'ya gelirsek bir çayını içeriz. Davet edersen de seve seve geliriz gezmeye. Bu arada yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsunlar. Beğenilere bassınlar. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olup ekrana bir çift tıklayalım arkadaşlar. Şu an 42 beğeni var. Bence az. Hemen bir beğenilere yüklenelim lütfen. İnşallah Kemal abim. Vallahi Bursa'yı gezdirmeye davet ediyorsan, bizim Bursa'nın güzelliklerini gezdireceksen geliriz Kemal abim. Çünkü Bursa'nın gerçekten gezilecek yerleri var. Kemal abi davet edersen, misafir edersen geliriz. Neden gelmeyelim Kemal abim? Sen ki Bursa'nın bağımsız milletvekili <laughs> adaysın. Bursa'yı bilirsin. Panelsan yüzleri aşar. Menderes Kaygusuz. Yüzlere kadar bekledim. Aynen. Bir günde bitmez. O zaman vallahi kalacak yer lazım Kemal abi. Dediğim gibi misafir edebilirsen ne ala canlı yayın yaparız orada. Davetine icap ederiz. Biliyorsun, izliyorsundur. Takipçilerimizi hangi şehirde olursa olsun davetlerini icap ediyoruz. Birlikte canlı yayınlar çekilip oranın güzelliklerini paylaşıyoruz. Davet edersen geliriz. Neden olmasın. Fulya hoş geldin. Burdur'a selamlar Fulya Hanım. Biraz geç geldin canlı yayınımıza. WhatsApp'tan yaz. İnşallah hocam demiş borsa uzmanı. Oradan belki de Bandırma'ya da geçeriz. Bursa'da Kemal abim bizi davet eder. Bursa'da bir canlı yayın yaparsak oradan Bandırma'ya da geçeriz. WhatsApp'tan yaz. Bir iletişime geçeriz. Kemal abim. Torosumuz çıktı Esat kardeşim. İşte Torosumuzun içerisindeyiz. Sanayiden çıkardık Allah'a şükür. Toros olmuyor. <laughs> Soranlar var ama Torossuz da olmuyor. Çünkü dağ bayırları Toros'la beraber güzel çıkıyoruz yani.
Torosumuz çıktı. Esat Uzman sanayiden çıktı. Şimdi Toros'umuzdayız Allah'ın izniyle. Rengi aynı. Aynı rengi. Hocam Burva battı çıktı diyorlar. Böyle bir saçmalık var mı demiş. Bunu söyleyenler saçmalık aslında Fulya. Yani Burva battı, Burva batar mı ya? Koskoca Bursa Van'a batar mı ya? Öyle bir saçmalık söylüyorlar işte. Onları es geç Fulya. Onları es geç. 17.000 olur borsa. Olabilir. Ben 15.500'leri görüyorum. 17.000'leri de olabilir. Benim hedefim 15.500'leri de aşması borsanın 2025 yılı içerisinde. Yeni gelen arkadaşlarımız bir kanalımıza abone olsunlar. Hemen bir kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Bir beğenilere basalım. Yaprak binleri aşacak. Esat kardeşim ne bu korku, hayırdır? Maliyet düşürmesini en iyi şekilde yapacaklardan birisin yani. Maliyet düşürdü şu an 400'lerde. Temoson da yeterince bekledi. 200'lerden geldi. Aynı Burva gibi o da. O da gerilere geldi. O da artık bir tepki vermek durumunda güzel yakalamış o hisseyi de Fulya. Yeni gelen